Sadettin Saran serbest bırakıldı, dosya kapanmadı, tartışma daha yeni başladı. Bir adli dosya ama aynı zamanda bir spor, güç ve kamuoyu sınavı. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, İstanbul'da yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında yeniden gözaltına alındıktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Karar çıktı, kapı açıldı, Saran dışarı adım attı. Ancak mesele burada bitmedi. Asıl soru şimdi soruluyor. Bu dosya nereye evrilecek? Olayın fitilini ateşleyen nokta net. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan testlerden biri. Kan, idrar ve tırnak örnekleri negatif ama saç örneği pozitif. Savcılık bu sonucu ek delil olarak değerlendirdi ve yirmi dört Aralık'ta Sadettin Saran hakkında yeniden gözaltı kararı verdi. Gerekçe ağırdı. Uyuşturucu temini, kullanımı kolaylaştırma ve kullanma iddiası. Saran geceyi İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nda geçirdi. Sabahında ise adres belliydi. Çağlayan Adliyesi. Çağlayan'da ne oldu? Neden bu kadar önlem alındı? Çünkü bu sıradan bir dosya değildi. Sabahın erken saatlerinde adliye çevresinde hareketlilik başladı. Sosyal medyada çağrılar yapıldı. Başkan yalnız değildir mesajları paylaşıldı. Polis tedbiri arttırdı. Tomalar getirildi. Çevik kuvvet kalkanlarıyla konuşlandı. Devlet refleksi şunu söylüyordu: Bu dosya yalnızca hukukla sınırlı kalmayabilir. Savcılık Sadettin Saran'ı adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk etti. Tutuklama istemedi. Mahkemede tutuklamaya gitmedi. Karar açıklandı. Yurt dışında çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbestlik. Bu karar iki şeyi aynı anda söylüyor. Birincisi, dosya henüz kapanmadı. İkincisi, eldeki deliller tutuklama için yeterli görülmedi. Sadettin Saran ne diyor? Net konuşuyor, geri adım atmıyor. Sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada şu mesajı verdi: Hayatım boyunca bu maddeleri kullanmadım ve bununla da yetinmedi. Adli Tıp Kurumu'ndaki testin yeniden yapılmasını resmen talep edeceğini açıkladı. Ayrıca uluslararası yeterliliğe sahip bağımsız laboratuvarlarda da test yaptıracağını duyurdu. Hatta Şişli'de özel bir laboratuvara giderek yeni testler yaptırdı. Mesaj açık: bu dosya böyle kalmasın, netleşsin. Fenerbahçe yönetimi nasıl pozisyon aldı? Soğukkanlı ama dikkatliydi. Kulüp ilk açıklamasında gözaltı ifadesini kullandı. Ardından ikinci bir açıklama geldi ve ton değişti. Saran'ın ilgili makamların yönlendirilmesiyle kendi aracıyla jandarmaya gittiği belirtildi. Fenerbahçe'nin asıl vurgusuysa şuydu: Türk yargısına güveniyoruz. Taraftarlarımızdan itidal bekliyoruz. Bu kulübün krizi büyütmek istemediğini açıkça gösteriyor. Ertan Torunoğulları'nın mesajı neydi? Tek kelimeyle sakinlik. Futbol şube sorumlusu Ertan Torunoğulları hem jandarma önünde hem yönetim kurulu toplantısı sonrası konuştu. Dedi ki görevimizin başındayız. Transfer dahil her şey planlandığı gibi yürüyor ve ekledi: Sabah Çağlayan'dan mutlu şekilde döneceğiz. Bu cümle sadece temenni değil, aynı zamanda kulüp içi bir moral mesajıydı. Taraftar ne yaptı? Toplandı, slogan attı ama çizgiyi aşmadı. Şükrü Saraçoğlu Stadyumu çevresinde toplanan Fenerbahçeliler Sadettin Saran'a destek verdi. Büyük bir taşkınlık yaşanmadı. Bu da yönetimin sakin olun çağrısının karşılık bulduğunu gösterdi. Bu dosyada kritik detay ne? Tek kelimeyle saç testi. Çünkü saçtan alınan örnekler yaklaşık doksan günlük bir dönemi kapsıyor. Bu da şu soruyu doğuruyor.
Pozitif çıkan sonuç gerçekten kişisel kullanım mı yoksa başka bir temas mı? Hukukçular bu noktada temkinli. Tek bir testle kesin hüküm kurulamayacağını söylüyorlar. Yeni testlerin sonucu dosyanın yönünü doğrudan etkileyecek. Sadettin Saran kimdir ve neden bu kadar konuşuluyor? Çünkü Saran sadece bir kulüp başkanı değil. Amerika doğumlu milli yüzücü, Türkiye rekorları kırmış bir sporcu, medya ve iş dünyasında güçlü bir figür. Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım döneminde yöneticilik yaptı, ihraç edildi. Yıllar sonra mahkeme kararıyla haklı bulundu. iki bin yirmi dörtte adaylıktan çekildi. iki bin yirmi beşte sandıkta kazandı. Yani bu hikaye yeni değil. Bu uzun bir mücadelenin son halkası. Peki şimdi ne olacak? Kısa cevap beklenecek. Uzun cevap yeni testler, savcılığın değerlendirmesi ve adli tıptan gelecek olası ek raporlar dosyanın kaderini belirleyecek. Şu an için tablo net. Sadettin Saran serbest ama dosya masada ve bu mesele yalnızca adliye duvarları arasında kalmayacak gibi görünüyor.